Bela ve musibetler kader midir? Bela ve musibetleri üç grupta değerlendirmek gerekir. A. İnsan iradesinin söz konusu olmadığı bela ve musibetler, doğal afetler gibi. B. İnsan iradesinin kısmen söz konusu olduğu bela ve musibetler, kısmen kabahatli olunan trafik kazaları gibi. C. İnsan iradesinin söz konusu olduğu bela ve musibetler, alkollü araç kullanarak sebebiyet verilen kazalar, dikkatsizlik ve tedbirsizlik sonucu maruz kalınan hastalıklar gibi. Bu sayılanların hepsi Allah'ın takdiri iledir. Mümine düşen ise kaderini bilmediğinden dolayı her çeşit bela ve musibete karşı tedbir almak, bunlara maruz kalınması durumunda ise sabredip kadere inanarak teslimiyet göstermektir. Şunu unutmamak gerekir ki Allah sonsuz rahmet ve inayet sahibidir. Dolayısıyla musibete maruz kalan bir kimseyi sabretmesi kaydıyla büyük mükafatlara nail kılacaktır. Ayrıca Allah insanları imtihan ettiği için dilerse bir takım bela ve musibetler verebilir. Nitekim Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiğine göre tarih boyunca en büyük sıkıntılara peygamberler ve salih insanlar maruz kalmıştır. İnsanlar bu durumda kulluklarının gerektirdiği tutum içinde olmalıdırlar.